Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte belki birçoğunuz bilmiyordur, öğrenen yoktur belki. Clash Royale, Clash Royale diyorum. Clash şeyleri yeni bir oyun getiriyormuş. Gerçi Clash Royale oyunu diyemem ama Clash of Clans ve işte Clash Royale'in getirdikleri yeni oyunlar varmış. Ben de yeni öğrendim. Nereden öğrendim diye soracak olursanız Clash Royale'e girdiğimizde direkt önüme bir şey çıktı. Clash Royale yeni oyun çıkarıyormuş diye. Clash Royale değil aslında. Sadece Clash desem daha doğru olur. Çünkü hem Clash of Clans var hem de Clash Royale. Yani o tarz oyunlar diyeyim ben. Bilmiyorum. Bakalım nasıl bir oyunlarmış. Şimdi izleyeceğiz zaten. Şu an ekranda zaten görüyorsunuz oyunları. Ya çok böyle hani aşırı derecede iyi bir oyun olduklarını söyleyemem. Resimlerden de görüyorsunuz. Ama tabii getirecekleri zaman bir o zaman oynarız belki. Belki videoyu da çekerim, o zaman bakarız. Sadece şimdi tanıtım yapıyorlar yani. O zaman başlayalım. Sesini de ben şöyle açayım.
Today, for the first time ever, we are revealing 3 brand new games set in the Clash universe.
Evet, böyle oyunlar var arkadaşlar. Siz de izleyebilirsiniz.
Stay tuned.
Şu an görüyorsunuz zaten.
Hello, I'm Drew, the community manager for Clash Royale.
Evet, burada konuşuyorlar gördüğünüz gibi.
I'm Darian, Community Manager for Clash Clans. And I'm Seth. I've been a game designer for Clash Royale
Buraları geçebilirim. Siz isterseniz tamamını izleyebilirsiniz.
and development. With
Buraları şey yapmama gerek yok. Sadece şeyi göstersem, oyunu göstersem yeter.
history ever shared any of our
Evet, mesela birinci oyunlar böyle arkadaşlar. Böyle oyunlar var işte. 3 tane oyun. Siz de ekranda görüyorsunuz. Mesela şu en... Allah gösterecektim bir dakika tekrar. Heh. Şu en baştaki oyun mesela. Burada böyle birlik koyuyorsunuz galiba. Şurada bir golem var. Golem tarzı bir şey galiba. Onu öldürmeye çalışıyorlar. Yani çok böyle şey oyunlar değil. Hani piyasada da böyle görebileceğimiz hani bazı oyunlara benzeyen oyunlar. Ama işte yani bunun Clash Royale versiyonunu falan yapmaya çalışmışlar. Belki oynarım bilmiyorum. Sizler de ne düşünüyorsunuz? Yorumda yazabilirsiniz. Bu videoyu da isterseniz kendi Clash of Clans kanalından detaylı bir şekilde daha
Hey, I'm Touko. I'm a game lead in Clash Quest.
Hi, I'm Jimmy.
izleyebilirsiniz.
I work on a
Ben sadece göstermek amaçlı buraları geçiyorum mesela.
Once you get into it, you can see there's a lot of depth and the kind of complexity opens up.
Evet. Böyle bir oyunlar var yani.
Players can expect to see some familiar things, barbarian,
Yani bilmiyorum işte. Ben de gördüm.
or Clash of Clans.
Biraz heyecanlanmadım da değil açıkçası.
The troop pathing or what they're targeting is very similar.
Burada da Clash Royale'in şeylerini gösteriyor işte. Hem Clash of Clans'a benziyor.
Each battle is divided into few stages.
Yani o tarz oyunlar da var ya da Clash Royale tarzı.
You start with a set amount of units in your army. If you run out of troops, you lose the battle.
Yani ikisinin karışımı desek daha doğru olabilir.
One way to get stronger in game is to get more units in your army.
Ama oynanabilir getirecekleri zaman.
You get more units to your army by exploring the archipelago, so you can get these army Increases as a rewards from the battle and also from the map.
Bilmiyorum. Evet, Supercell'in çıkardığı yeni oyunlar.
So you can either select an individual troop and deploy them that way, but the rewards or the payoff is by actually forming larger combinations of the same troop.
Evet, burada işte anlatıyor. Başarılı olmak için falan böyle bir şeyler işte oyunu nasıl oynayacağınızdan falan bahsediyor galiba.
And obviously those kind of things can have a big impact or effect on the outcome of
Altta zaten alt yazıda okuyabilirsiniz.
The inspiration for Clash Quest actually came from the Clash characters we have.
Yani böyle oyunları ben daha önce görmüştüm. Yani böyle Clash Royale, Clash of Clans tarzı değil de hani bunun tarz.
Each character has their unique way of behaving or attacking.
Hani başka oyunlar, savaş oyunları vesaire.
We felt like there's an opportunity to create a totally like a new type of experience around those characters and provide like a new
Bir de bu Clash Royale versiyonuyla diğer oyunların versiyonlarını kıyaslıyorlar işte.
plans. There's not such a thing as enemies or villains, and our game has that.
Evet, burada dev goblin var. Dev goblin mi, king mi artık her neyse.
One other thing that's new to the universe is items.
Evet, yani bu şekilde oyunlar.
Each item triggers So some items you need to activate a big combo to get the item power.
İyice detaylı göstermek istiyorum. Siz de isterseniz kendi kanalımdan bakabilirsiniz Clash of Clans'ın.
Some are more passive. So for example, Prince has an item that does area damage when you have more than 5 princes.
Clash Royale paylaşmadı diye biliyorum. Clash of Clans kanalında sadece yayınladılar.
You try to make big combos, activate your items in a smart way to defeat the enemies.
Zaten bugün yayınladılar. 2 Nisan 2021'de.
We want to expand the overall Clash universe through the environment and gameplay. And so hopefully at the end of it all, the Clash Quest game is going to be deepening the overall Clash world as well as expanding it.
Evet. Bakın burada dev gibi bir ejderha var. Yani
So when we think about visuals, we want to make the...
genellikle bu şekilde biraz daha ileri sarayım.
We have a good mix of familiar of the Clash brand as well as bringing something fresh into the Clash world.
Ha, mesela böyle işte arena vesaire şeyleri de var burada. Arena mı tam bilmiyorum da.
I'm most excited to actually get this game into the hands of players and see their reactions and
Siz alt yazıda okuyabilirsiniz veya kendi kanallarından daha detaylı izleyebilirsiniz.
the Clash world to them as well.
There's plenty.
Ben göstermek için hani size haber vereyim dedim.
So that was a first look at Clash Quest.
Oyunların ismi filan da Clash Quest mi öyle bir şey.
Now, if you want to stay up to date on the development of this game, make sure you visit Clash.com for all the details.
Clash Mini var bir de galiba. Clash Quest, Clash Mini var. Diğerinin adını tam bilmiyorum.
Historically, all of our game development has happened in Helsinki, Finland. But some of you
Yani oyunların adını da belirlemişler.
I'm Vlad from Supercell Show.
Yazdı mı bilmiyorum da. Bir dakika, başka gösterdiği.
We've been having a blast.
Ha, şuralar var. Evet. Birazcık internet sıkıntısı da var yani. Evet.
Hi everyone, I'm Fan from Clash Mini.
Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireyim o zaman.
And fighting is not only happening in the villages.
Çok da fazla göstermeme gerek yok. Siz daha detaylı izleyebilirsiniz ama yani haber vermek istedim. Hatta şurada oyunların adı yazıyor mu? Ha, yazıyor. Clash Quest, Clash Mini ve Clash Heroes diye isim koymuşlar. Yani oyunları az çok gördünüz. Ben açıkçası yani orta gibi. Yani oyun kötü, o kadar da full kötü değil ama ya çok da iyi gibi değil. Tabii belki oynayınca daha fazla bilgi edinmiş oluruz. Ama yani şu anda böyle düşünmüşler. Çıkarıyorlar 3 tane Clash oyunu. O zaman videoyu fazla uzatmayayım arkadaşlar. 6 dakika olmuş. Biraz daha izlesek mi ya? Ha, bir dakika şurayı da göstereyim.
Is intended to be easy to play, but still have lots of depth.
Zaten az çok gördünüz aslında. Çok da fazla uzatmama gerek yok.
On the gameplay side, we are trying to make a casual strategy game that everyone can play.
Siz zaten detaylı izleyebilirsiniz. Bak burası Clash Royale'e biraz benziyor.
So we decided to focus 100% on the strategy part than the real-time control, like Clash Royale or Clash.
Clash Royale arenası falan benziyor. Bakalım burayı ne yapıyorlar burada? Ha, yine saldırıyorlar ama şu, bak kapatmadan önce şunu da ekleyeyim.
As a player, the most
Şimdi online olarak mı oynuyoruz yoksa hani öylesine basit bir oyun mu onu bilmiyorum. Altta yazmıştır belki de ben görmedim.
striking thing about Clash Mini is the fact that minis themselves are incredibly cute and uniquely fitting to the Imagine your favorite characters from Clash.
Evet. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireyim. Siz detaylı izleyebilirsiniz. Daha fazla göstermeme gerek yok. Yani böyle bu tarz oyunlar, yani isimlerini de gördünüz zaten, altta yazıyor. Yani diyeceklerim bu kadar. Yani ben açıkçası birazcık beğendim. Çok fazla beğenmedim. Siz ne düşünüyorsunuz yorumda da yazabilirsiniz. O zaman görüşürüz. Bay bay.